Arabayı şuraya yanaştırabilirsin.
Başkanım hoş geldin. Hoş geldiniz.
Yani aman efendim bir şey olmaz işte biz de seyredelim diyen insan da ya farklı şeyler oluyor artık, ben de rahatsızım bu işten deyip sokağa çıkmaya başladı. Şimdi bizim e, bunu e, bir tek e, Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Cumhuriyet ama demokrasi, insan hakları, özgürlükler, yani bir Türkiye'nin değerlerini, Cumhuriyet'in temel ilkelerini koruyan ama demokrasiyi bir sosyal demokrat çerçevede tüm hak ve özgürlüklerle genişleten bir söylemle bu kitleyi kucaklamak zorundayız. Ona göre bir strateji çizmek zorundayız. Son derece önemli oldu bu eylem. Ee, kaçırdı? Hangi futbolcu nasıl gol kaçırdı? Bütün haberler bunun üzerine. Ha mecliste başka işler yaparsanız haber olursunuz. Ama siyasetin ciddi yönüyle hiçbir zaman başbakanı hiddetlendirecek haber yapmama peşindeler. Böyle bir karartma. Yargı deseniz ayrı bir alem. Bizzat kendisi söylüyor biliyorsunuz. Yargıya gereken talimatı verdim. Böyle bir şey olur mu? İnsan yardımcısına bile talimat vermez, rica eder. Burada yargıya gereken talimatı verdim diyen bir başbakan. Yani kendi emrinde çalıştırdığı bir yargı sistemi çıkıyor burada. Anayasa oylamasını, referandum aralığında kalan anayasa oylamasını ne yapmak zorunda? Referanduma götürmek zorunda. Efendim anayasada böyle bir hakkı var, geri gönderme. Var. Geri gönderme hakkı var. Geri gönderme hakkı sadece kanun tasarıları için. Anayasa değişiklikleri için böyle bir hakkı yok. Oylanmış, referandum aralığında kalmış. üç yüz altmış yediyi bulamamış. Efendim hava şartları kötü olur Aralık ayında. Maddi külfet olur. Böyle bir gerekçe yok. Okudum. Şimdi şu şekilde söyleyeyim.
Evet.
Bu yeni bir olay değil. Ben iki bin iki iki bin yedi arasında grup başkan vekiliydim. Anayasa oylaması sırasında da bir bayan milletvekiline iki oy attırdıkları zaman yakalanmıştı. Fotoğrafla göstermiştik. Yine aynı şekilde e, bir umre ziyaretinde bulunanlar yerine oy kullanıldığı tespit edilmişti. Bunu yakalamıştık. Yine geçenlerde bir Balıkesir bayan milletvekiline ikinci kez bu üç yüz altmışta kaldıkları anayasa oylamasında ikinci kez oy kullandırırlarken yakaladı bizim arkadaşlarımız.
Yakaladık.
Bu yeni olmuyor. A K P, ya kardeşim bunların çok iyi bilmek lazım. Bir lokma bir hırka diye geldiler, hanamam sahibi oldular.
Fatih ormanlarının e, tahsisi konusunda bir iddialar var. Fakat ilgili bakan bu konuda da diyor ki biz bu e, tahsisi yapmadık.
E, bu arkadaki güç ve e, gerçekten ormanlar tahsis edilecek mi? Çünkü reklamlarda görüyorsunuz ormanların içinde e, gerçekleşiyor. Evet.
Evet. Ee, Armutlu'da da yaşandı bir sürü şey. Ee, değişik şeyler var. Ee, şimdi bazı türedi iş adamları var. Bilhassa konut sektöründe Türkiye büyüyor deniyor da yapılan fabrikayla büyümüyor. Türkiye bu şekildeki bir e, inşaat fuarıyla büyüyor, öyle söyleyeyim. E, yani temel özelliklerini bilmiyorum ama bin dört yüz elli üç ismini koyduğuna göre İstanbul Fethi'ne bir yerlere mesaj veriyor zaten o iş adamı. E, aynı zamanda reklam artisti falan da olmuş galiba, değil mi? Televizyonlarda çekim yapıyor. Mutlaka mutlaka gerekenlerle e, kurulması gereken bağı kurmuştur Türkiye'de iş görebilmek için. Ama e, İstanbul'daki e, duyarlı milletvekillerimiz e, bunun takibini mutlaka yapacaklardır. Ve onunla ilgili o kadar kolay hareket sahası bulacaklarına ben inanmıyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet, ben hiç kalkmayın. Siz Nur Hoca.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Elmeli Belediye Başkanı İsmail Karakaş.
Sağ ol. Nur Hanım gelecek herhalde. Ben şimdi Orhan Gazi'ye geçiyorum.
Orhan Gazi'ye gidiyorsun.
Gelin buradan yayında bitirelim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Çok iyiyim vallahi.
Sağ olun başkanım. Seni görmek için ben geldim. Tamam.
Başkanım hoş geldin.
Evet. Siz geliyorsunuz. Tamam. Tamam.
Çok iyi.
Burada kalanlar. İyi günler. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Saygılar, iyi günler. Sağ olun.
Nereye bırakacağım?
Evet.